Hepinize merhabalar. Bugün böyle bir parkura düştük ve kırmızıya döversek ölürüz. Ben burada kırmızı göremiyorum sanırım. Hata mı yapıyorum? Evet, kırmızı göremiyorum. Peki nereden çıkacağız? Kapı bile yok. Hop! Ve uçmak yasak. Ve şu an canımız yok. Çünkü zaten kırmızıya dersek video biter. Can işe yarar ki. Şu an buradan nasıl kurtulacağımızı hiç bilmiyorum. Ama şöyle yapalım. Hey. Şimdi lazım olacak eşyaları almalıyız. Çünkü az sonra her şey bitecek. Bence bir tek kazma lazım olur bana. Şu an buraya girmek kesinlikle yasak. Bakın. Pekala. Çok hızlı oldu. Ve kırmızıları kesinlikle kazamıyorum. Pekala. Bence video şimdiden bitmeli ama o zaman şöyle yaparım. Evet. Bugün abone olmanıza hiç gerek kalmadı. Abone olursanız buraya ekstra bir kırmızı gelecek. Evet ama bu çok kolay olacak. Hey. Buraya gidemiyorum. Pekala. Sadece kırmızının olduğu yerde sınır bitiyor. Sadece oralardan geçebilirim. Eyvah. Eyvah! Lamalar. Lamalar. Şöyle bir şey deneyeceğim. Evet. Bombalama. Bence bu kadar yeter. Eyvah.
İşte bu. Bir merdiven yapıp buradan kurtuldum. Merhaba. Burayı kapatmalıyız çünkü lamalar buraya girmek istiyor. Yardım istiyor. Abone olursanız yardım gelecek. İşte gördüğünüz gibi abone oldunuz ve buraya yardım geldi. Yaşasın. Artık herkes güvende. Ben kırmızılara basmasam. Hoşça kalın.